Yine bir canlı yayınla beraberiz. Evet. Şöyle güzel bir canlı yayın ortamı oluşturamadık bir türlü. Bak bu kaçıncı canlı yayınımız oldu. Ama olsun. Yine beraber olmayı başarıyoruz bir şekilde. Evet. Şöyle yapalım. Evet. Geçen sefer bir stüdyo ortamı gibi bir ortam oluşturmuştum ama bu sefer denemedik, yapmadık. Böyle bir şey yapmayalım dedik. Evet efendim. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. Bir şeyler yapalım. <laughs> Aynen. Ee, evet. Şöyle yapalım. Nasıl oluyor şöyle? Böyle daha iyi değil mi? Tabii. Evet, yine bir canlı yayınla beraberiz. Başlıktan da anlaşılacağı için adalet ve devlet işleri dedim. Tabii ben siyaset konuşmayı severim de burada konuşmayı sevmem. Onu söyleyeyim. Çünkü burası kağıttan kaplan yer. Herkes böyle yüzlerce yorum yapacağı veya yüzlerce e, ağzının olanın konuştuğu bir <laughs> mevki olduğu için e, tabii doğal olarak e, siyasete girmek istemiyorum. Ama adalet de siyasetin bir kolu gibi bir şey yani. O da ayrı bir mevzu. Şimdi biz tabii e, iki bin on yediden beri iki bin on yediden beri mahkemelerle uğraşıyoruz. O yüzden biraz bu konularda e, gedikli olduk sayılır. Hani buraların gediklisi. Allah korusun tabii bizim öyle kavgayla, gürültüyle, işte ne bileyim hırsızlıkla, yağmayla, şunla bununla işimiz yok. Bizim başka bir mevzularımız vardı. Neyse, ee, gittik, geldik, avukat geldi, gitti, değiştirdik. Bir mahkeme bitti, başka mahkeme çıktı. Öbürü bitti, öbürü çıktı, girdi, çıktı. Bize giren çıkan oldu. Giden paralar oldu. Kazanan avukatlar oldu. Biz bir şey kazanmadık da. Hadi diyelim kazandık. Şimdi e, devlet de abicim öyle bir sistem oturmuş ki arkadaş. Yani her adım atman para. Yani belediyeye git para. Devlet dairesine git para. Tapuya git para. Adliyeye git para. Mahkeme masrafı para. Avukata para. Avukat zaten para götürüyor da. Ondan sonra e, yapılan işlere bakıyorsun filan. Her şey para. Yani adım atma para. Bir tane kağıt çıkarıyor para. Yani sen gidip kırtasiyeden o kağıdı çıkarmaya kalksan beş lira mı ne alıyor yani tanesini? İki tane kağıt çıkarsan on lira olsun hadi. on beş olsun ya, elli lira olsun ya. Ulan bakıyorsun. Ama arkadaş yani o kağıt beş yüz lira yani. Bir kağıt çıkarıyorsun beş yüz lira. Üç kağıt çıkarıyorsun bin beş yüz lira, bin lira. Ondan sonra bilmem ee, yok oraya para buraya para derken Acayip bir para da harcanıyor yani. Hani bu sene çok acayip oldu. Yani e, bu beklemezdik. En azından beklemediğimiz bir zamanda denk geldi. Yani ben tabii yine buradan para girer bize diye düşünmüştüm. Ama yani bu kadar çok girmez diye düşünmüştüm. Ve daha sonra gelir diye düşünmüştüm. Arkadaş mahkeme sonucu bir geldi. Öyle bir zamanda geldi ki yani tam bayram öncesi. Hani insanların böyle en sıkışık olduğu zaman, tamam mı ya, tamam para var. Ama sen bu parayı oraya hani hani bu sene kurban keseriz. Yani efendime söyleyeyim diye biriktirmiş koymuşsun, yani kurbana haz- hazırlamışsın. Efendime söyleyeyim e, gidip işte almışsın veya pazarlığını yapmışsın filan. Ondan sonra bir, bir mahkeme celbi geliyor. Şu kadar ödenmemesi gereken para çıkıyor filan. E, bayram önü arkadaş, insanlar bayramda kurban kesecekler değil mi? E, ailesiyle bir araya gelecekler, para harcayacaklar. Kurban, bayramlar para harcama zamanıdır. Yani normal zamanlarda yapmadığımız şeyleri bayramlarda yaptığımız için aile ziyaretleri gibi oraya gidip gelmek para. Ya da tatlı, farklı işte börek, pasta almak gibi. Bunlar da zaten parayla alınıyor, bedava değil. Sen de yapsan yani para harcıyorsun. Yani onu un alamayacaksın değil mi? Peynir alacaksın, yağ alacaksın değil mi? Yine para harcıyorsun. E şimdi böyle bir dönem sen geliyorsun ben orada para. Hiç beklemezdik yani. Beklemezlikten kastım bu zamanda beklemezdik. En azından bayramdan sonra gelir derdik. Yani bayram atlatırız derdik. Her şeyde bir hayır var. Yani bu bayramda e, kurban kesemeyeceğiz. Çünkü o parayı biz harcadık. E, bu saatten sonra da kurban kesecek kadar parayı bir araya toplayıp getiremeyiz. O yüzden geçti artık, bu sene kesemiyoruz kurban. Tabii bir de bir şey var. Yani e, eskiden bizim evimizde kurbanlar, kurban bayramları vazgeçilmezdi. Yani her sene kurban kesilirdi. Durumumuzun kötü olduğu zamanlarda bile yani bir koç, bir, bir küçük baş bir şey kesilirdi. Ama bu sene maalesef bırak büyük baş, küçük baş bile kesemeyeceğiz. Yani e çünkü zor bir zamana denk geldi diyelim. Biz bir, yani bugüne kadar biz iki sene kurban kesemedik. Bir sene e, iki bin on yedide kesemedik. Dedem öldüğü sene. Dedem işte iki bin on yedinin Ramazan'da vefat etti. Ee, biz tabii o zaman e, Sıkıntılı biraz durumlar oldu. O sene o kurban kesemedik ama ondan sonra işte iki bin on sekizden beri yine kesintisiz şekilde bir şekilde kesiyorduk, kestiriyorduk. İşte gönderiyorduk bir yerlere veya biz kesiyorduk. Yani bir şekilde ortak giriyorduk bazı kişilere. Bu sene kesemedik. Yani yapacak bir şey yok. Kesemeyeceğiz yani. Daha tabii bayrama var. Rahat bir hafta on gün var bayrama. Ama şu gerçek. Ee, bir haftada o para <laughs> birikmez, bir araya gelmez yani. Neyse. Evet. Yani biraz bu konulara değinmek istedim. Bir de e, herkeste şöyle bir kanı vardır böyle. Adalet yerini bulmaz filan. Yok abi, ben inanmıyorum ya adalet yerini. Adalet yerini buluyor. Bak. Ama nasıl? Geç, geç buluyor abiciğim. Yani ezan okunuyor şimdi. Aziz Allah diyelim. Geç buluyor adalet yerini. Yani iş işten geçiyor. İnsanlar artık bıkıyor. Lan ne versen ver artık, bıktım ya gelip gitmekten filan diyor. Ondan sonra adalet yerini buluyor da. Ya, ne oldu benim içim soğuduktan sonra ya. Sıcağı sıcağına vereceksin ki filan. Yani bu biraz bu var. Bir de şu var. Hani biz zannediyoruz bu dünyada hani hakimi kandırırsın, adaleti kandırırsın ya da işte ne bileyim savcıyı kandırırsın, avukatı kandırırsın. Ama öteki tarafa gittiğin zaman, ahirete gittiğin zaman oradaki insanları kandırabilecek misin? O ayrı mesele. Kandıramazsın. Yani Allah-u Teala'yı kandıramayız. Allah-u Teala'yı kandıramayız. Ya biz burada birbirimizi kandırırız. Ben burada size iyi bir insan profili çizerim ama arka planda neler yapar neler ya yaparım. Ha, bunlar yapılır. Ama e, Allah-u Teala her şeyi gördüğü için, kadiri mutlak olduğu için hepimizin ne yaptığını biliyor, görüyor. Yani e, öteki tarafa gittiğimiz zaman bunlar hep karşımıza çıkacak. Tamam mı? Çıkacak yani. O yüzden kimsenin yaptığı yanına kar kalmıyor yani. Adaleti mutlaka yerini buluyor. Burada bulacak, bulmazsa öte tarafta bulacak. Mutlaka bulacak. O yüzden böyle diyelim. Bir de şöyle bir anekdot var. Onu da söyleyeyim, öyle bitireyim yayını. Şimdi bugün e, böyle sabah işte kahvaltımı yaptım. Şöyle bir e, sosyal medyada takılıyorum falan. E, baktım postacı gelmiş. Tabi bu devirde mektup getirecek hali yok. Mahkeme celbi. Lav dedim arkadaş. Bizim <laughs> mahkeme meseleleri bitmedi. Bu ne mi celbi falan. Efendim babamı şahit yazmışlar. Hayda. İş mahkemesi bir de. Yani benim babam <laughs> emekli adam, ne gerek var? Ne alakası var? Hani Son zamanlarda bir yerde çalışmadı yani böyle. Çalışsa, kavga etse, gürültü etse hani duyarız. Lan der yani, yalan söyleyecek adam hali yok. Ve e, mahkeme konusundaki isimleri de tanımıyoruz yani, en azından ben tanımıyorum. Babam da tanımadı ilk bakışta. İsimler falan hatırına gelmedi. Benim de gelmedi. Ha, kim bu adam, kim bu adam diye. İsimleri de tanımıyoruz falan. Ama şahit babam. Yani tanımadı adamlara şahit mahkemede. E, meğerse bizim bu e, yan tarafta bir gece kulübü var. Orada çalışanlardan biri gece kulübünün sahibini mahkemeye vermiş. Ondan sonra e, ya bizimle yan yana hemen, yani yan tarafta hemen. Ondan sonra hani babam da biraz e, daha önceden bir konuşmuşluğu var o gece kulübünün sahibiyle. Yani şöyle e, biraz bizim biraz ilerimizde bir galeri vardı. Orada çalışıyordu. Ben, ben de çalıştım orada bir süre. Beraber çalıştık. E, orada hani e, o gece kulübünün reklam panosu vardı. E, oraya elektrik faturası geliyordu. Konuyla ilgili olarak e, galeriyle ilgilenen de babam olduğu için o zaman efendime söyleyeyim e, para alışverişinde, yani işte orada gelen elektrik faturasını e, ödenmesi konusunda e, birkaç kere görüşmüştü. E, ondan sonra birkaç kez de e, oraya araba, onların otoparkına e, araba bırakmak zorunda kaldık. Araba bıraktık. Bizim bu evin önünde sıkıntı vardı. Ondan sonra dedik ki hani burada dursun araba dedik. Öyle bir muhabbet oluyor yani. Yoksa adamlar kim, nereli, necidir, efendime söyleyeyim yani. Bilmeyiz, tanımayız ama adam yazmış bizi oraya şahit. Babamı daha doğrusu yazmış şahit. Ondan sonra biz işte böyle bu konu nedir araştıralım. Hani adamın soyadını falan da bilmiyoruz yani, oranın sahibinin soyadını da bilmiyoruz o kadar yani. Ama yine de yazmışlar. Ondan sonra işte biz muhtarı aradık. Daha doğrusu muhtar babam, babam aradı yukarı mahallenin. Ee, gece kulübü oraya bağlı. Ondan sonra ya bu bana böyle bir şey gelmiş şahit diye, senin adını da yazıyor burada demiş muhtar. Ne iş bu filan? Sonra işte adamı aradık da ya işte dedi, bizim burada çalışan bir arkadaş vardı. İş kazası olarak ayağını kırmış adam. Ondan sonra e, patronunu mahkemeye vermiş. Ondan sonra yani gece kulübü olduğu için çok da böyle herkes her gelen önüne gelen girip çıkamaz. Yani orada gelen müşterileri yazacak hali yok. Ondan sonra burada biraz sessiz sakin bir yer olduğu için tek komşu da biziz. Daha doğrusu sürekli duran. Hani bir de e, bu mahallenin, gece kulübünün bağlı olduğu mahallenin muhtarı var.
Ya ben muhtarla demiş, bu komşudaki adam kimse demiş, bunu yazdım demiş. Bura ev, evde duran kimse onu yazdım demiş. Ya kardeşim sen iş yerinde kaza geçiriyorsun da biz gördük mü görmedik. Görebilir miyiz? Göremeyiz yani. Etrafı çevrili, kapılar kap, kapalı kapılar ardında. Yani değil mi? Yani gözümüzün önünde bir şey olsa ayrı. Neyse işte ondan sonra işte patron bir şekilde adamı ikna etmiş. Ya gel sulh olalım, ben sen bizi mahkemeye verme demiş ama yine de kağıt geldi bize. Ondan sonra iş yerinin patronu işte geçen demin bir iki saat önce babam aradı, dedi ki ya dedi yarın muhtar beyle gel de dedi, muhtarla dedi e, gidelim bir avukata şey imza atalım dedi. Yani alakamız yok diye dedi. İmza atarsın olur biter dedi. Biz geri çektirmek için uğraşıyoruz dedi. Adam geri çekmiş zaten davayı. Ama e, tabii bu bir süreç olduğu için böyle şeyler oluyor. Yani şaşırıyor insan yani durduğu oturduğu yerde yani bu adalet işleri böyle. O yüzden yani biz eskiden beri de bir de şu var. Hani hepimiz ya işte bu mahkeme işlerinden, adliye işlerinden korkarız. Özellikle bizim büyüklerimiz, babalarımız, dedelerimiz filan korkar. Aman ha aman aman kaç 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 seni işte şahit yazarlar. Şahit yazdırmış kardeşim. Sen bir suç işlemediysen niye korkuyorsun ki? Ha şu var işte hani orada atıyorum gerçekleri söylersen orada karşıdaki adam belalı bir tipse başına bela olur. Yani efendime söyleyeyim ya da işte yalan söylersen bu sefer de öteki adam senin başına bela olur. Ondan sonra hani e, Adile Naşit'le e, Münir Özkul'un meşhur bir filmi vardı. Şener Şen'in de oynadığı. Bu e, efendim adını getir. Turşuları kapıştırdıkları film. O geldi aklıma. Şener Şen işte onun kimi daha güzel benim kimi diye tattırıyorlar ya. Seninki de güzel, onunki de güzel falan diyor. Hadi lan oradan diyor. Üçkağıtçı falan diye. Böyle bir sahne vardı. O geldi aklıma. Yani bu işler biraz böyle. O yüzden hakkaniyetli olmak lazım. Allah diyorum yani ben her zaman söylerim. Yani benim bu mottomdur yani. Şimdi şöyle bir gerçek. Ya kardeş kavgasının kazananı olmaz. Bu bir. İkincisi de e, Allah kimseyi hastaneye, adliyeye ve hastaneye düşürmesin. İkisi de berbat bir yer. Yani sonuç almak için günlerce, aylarca, haftalarca, yıllarca uğraşıyorsun. İyi veya kötü bir sonuç alıyorsun. Ama geç alıyorsun. Ya geçirdiğin aylar, yıllar cabası. Yani efendime söyleyeyim ve e, yokluğunu göstermesin ayrı bir şey. Yani adalet olmayan yerde herkes kendi adaletini yapmaya çalışır. Kavgayla, gürültüyle, dövüşle, değil mi? Vurmayla, kırmayla. Ama adalet de olması lazım. Hastaneler olması lazım. Yoksa biz kime güvenip gideceğiz e, tedavi olmak için? Doktorlara gideceğiz. Dolayısıyla Dediğimiz gibi yani Allah yokluğunu göstermesin ama kimseye oralara düşürmesin diyelim. Bugünkü canlı yayınımızı da burada bitirelim. Böyle kısa kısa on beşer dakikalık, onar dakikalık kısa ve öz canlı yayınlar yapacağız. İlerleyen günlerde böyle devam edecek YouTube kanalımız. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yani bildirimleri açın, aç, açın bildirimleri de açın falan ama benim derdim böyle abone kasmak şu falan değil. Beğenirseniz zaten abone olursunuz. Beğenmezseniz de izleyip geçersiniz. Ya bu adam ne saçmalıyor dersiniz. Böyle ufak tefek hayatımdan dikkat çeken anekdotlar paylaşmaya devam edeceğim. Bir başka canlı yayında görüşmek dileğiyle yine tekrarlıyorum. Abone olmayı unutmayın efendim. Görüşürüz.